İşte bundan dolayı emrolunduğun gibi doğru ol. Beraberindeki tevbe edenler de doğru olsunlar. Aşırı gitmeyin. Muhakkak ki O bütün yaptıklarınızı görüp durmaktadır. Hud suresinde Nuh tufanı ile ilgili bilgiler geniş bir yer tutmaktadır. Ayrıca surede Lut, Salih, İbrahim, Lut, Şuayb, peygamberlerin hikayeleri, itikada ait esaslar, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve ceza konuları ele alınmakta ve ayrıca bunlar bazı peygamberlerin kıssalarıyla desteklenmektedir. Hazreti Peygamber buyuruyor. Ebu Süfyan İbni radıyallahu anh şöyle dedi: Ya Resulallah, bana İslam'ı öylesine tanıt ki, onu bir daha senden başkasına sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim, dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol, buyurdu. Bu hadis, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in dürüstlük ve doğru yolda olmanın önemini vurguladığı hadislerden biridir. Bu hadis aynı zamanda imanın yalnızca sözde kalmaması gerektiğini, aynı zamanda kişinin yaşamında da doğru ve dürüst bir yol izlemesi gerektiğini anlatır.